Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle 11-17 Nisan haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgili kovalar, haftaya Merkür'ün Boğa burcuna geçişiyle başlıyorsunuz. 30 Nisan'a kadar burada olacak. Ev, yuva, aile, kökler, atalar, aile büyükleriyle ilişkiler ön planda olacak. Ailenize daha fazla vakit ayıracak, ortak konularınızla ilgili görüşmeler yapabilir, bir takım kararlar alabilirsiniz. Evinizin içinde değişiklikler yapmanız da söz konusu olabilir. İmzalar, sözleşmeler, anlaşmalar yine ön planda olacak. Bu konularda ince eleyip sık dokuyacaksınız. Sağlam adımlar atmak için hareket edeceksiniz. 12 Nisan'da Jüpiter ve Neptün Balık burcunda kavuşacak. Bazı gerçekleri göremeyebilirsiniz. Bazı konular flu olabilir. Hayalperest bir ruh haliniz olabilir. Daha gerçekçi olmaya çalışın. Gözü açık olun. Zararlı çıkmayın. Yanılgılar getirebilir. Bu süreçte büyük sorumluluklar gelebilir. İlgilenmeniz gereken birçok iş olabilir. İş ve kariyerde iş yükünüz artabilir. Daha yoğun çalışmanız gerekebilir. İşleri yetiştirmekte zorlanabilirsiniz. Finansal konularda hızlı kararlar almak istemeyeceksiniz. Daha temkinli ilerlemeye gayret göstereceksiniz. Bazılarınıza sürpriz paralar gelebilir. Bazılarınız da para çıkışları yaşayabilirsiniz. Ev alım, satım ya da ev değiştirme, taşınma gündeminizde olabilir. Buralarla ilgilenmeniz gerekebilir. 15 Nisan'da Mars Balık burcuna geçiyor. Yakın çevrenizden bazı insanlar farklı şeyler söyleyerek kafanızı karıştırabilir. Sizleri etki altına almak isteyebilirler. Etki altında kalmamaya, ani kararlar almamaya çalışın. Aksi takdirde zararlı çıkabilirsiniz. 16 Nisan'da Terazi burcunda 26 derecede terazi dolunayı gerçekleşecek. Hukuki konularınız varsa mahkemeler, davalar, buralardan haberler alabilirsiniz. Belki sonuçlanmalar da söz konusu olabilir. Eğitim, akademik kariyer konuları olanlarınız varsa bu konulara ağırlık verebilir, tempoyu artırabilirsiniz. Programlarınızı da değiştirebilirsiniz. İkili ilişkiler ve yakın çevre ilişkilerinde bir takım krizler meydana gelebilir. Gizlenen gerçekler ortaya çıkabilir, yüzleşmeler yaşanabilir. Sorunlu olan ilişkilerin bitişi de söz konusu. Hayatınız yeniden yapılanıyor dolunayın etkilerinden dolayı.
Terazi dolunayının etkilerini daha detaylı öğrenmek isterseniz kanalımızdaki terazi dolunayı videosunu izleyebilirsiniz. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.